FIFA sakatlanan Rafinha'nın yerine Arda Turan'ı oynatabilmek için özel izin isteyen Barcelona'ya olumsuz yanıt verdi. Dünya futbolunun patronu FIFA, Barcelona kulübüne gönderdiği yazıda Rafinha'nın yerine ceza bitene kadar hiçbir futbolcunun Barca forması giymesinin imkansız olduğunu açıkladı.
Uns jugadors que s'entrenen avui a les 7 de la tarda, els mitjans de comunicació.
Buna göre milli futbolcumuz gibi resmi bir karşılaşma geçirebilmek için 2016 Ocak ayını beklemek zorunda kalacak. Barcelona Teknik Direktörü Luis Enrique düzenlediği basın toplantısında FIFA'ya sitem etti.
Que avalar la operación de Arda Turan, un jugador creo clave para nosotros.
Luis Enrique mecburen altyapıdan bazı oyuncularla yola devam edeceklerini söyledi.
Proves de cardio i també proves d'esforç.
FIFA'nın Barcelona'nın ceza tamamlanmadan Arda Turan ve Alex Vidal transferlerinin bitirmesine son derece kızdığı belirtildi.
Entre aquests jugadors,
İspanyol basını FIFA tarafından verilen transfer yasağının ceza sonuna kadar kapsadığını ileri sürerek Barcelona'nın Arda ve Vidal transferlerini oynatmamasına rağmen ceza kapsamı içinde gerçekleştirdiğine dikkat çektiler.